Hepinize selamlar sevgiler dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Neredeyiz abi? Yine Sweet Bonanza bindeyiz dostlar. Kapanmamış bir defteri kapatmaya geldik. yirmi beş bin T L güzel bir kasayla mekana girişimizi yaptık. İlk etapta şöyle iki bin T L'den dalışımızı gerçekleştireceğiz. Bana bol şans, sizlere de iyi seyirler olsun. Hadi bakalım aslan parçası Bonanza. Şansımız bol, kazancımız çok olsun. yüz x'ler, bin x'ler havada uçuşsun diyelim. Gönder gelsin bakalım. Bir alacağımız var abi. O alacağı tahsil etmeye geldik. Umarım elimiz boş dönmeyiz. Sağlam bir vurgunla şuradan ayrılırız. Üst üste patlamayalım abi. Ulan ilk elden bir sürpriz yapmaz mısın be? İndirse mesela bin x'i buraya. İndirse bin x'i. Git lan pembe yeşile. Olur. Sıfırı çekmekten iyi. Güzel. Son üç spin. Lan bir de bin gelseydi oraya. Tadından yenmezdi abi. En azından daha rahat oynardık. Bir daha. Sal gelsin bakalım. Tamam be, çarpan güzel ama gerisi yok. Zaten kazancın arkasına bir puşluk yapmasa şaşarız. Temizle bin x'i gönder lan. Maviyle birlikte. Karpuzla birlikte. Of, tam yerinde durdu. Son spin. Tane tane yükseltelim bakalım. Hadi lan bin.
Hiçbir şey yok lan. Çarpanı gördü mü duruyor. Son spin. Of of of. Yeşiller meşiller her şey var. Devam. Hadi bin. Gözünü seveyim taklat. Gözünü seveyim taklat, çek fişi. Üzüm gönder, karpuz gönder. Şimdi üzüm zamanı. Süpersin. Var mı muz? Çok güzel. Devamı. Adamsın. Adamsın. bin yüz. Çiçek. Çiçek abi. Devam. on numara beş yıldız oldu. Uğraştırmadan. Lan bir daha dönseydin. Şu şekerleri göndermese olacak bir şeyler işte. Devam devam devam. Oğlum be. dört spin. Hadi bir daha lan. Of, ekrana bak. Buraya gönderse işte. Bir on yedi bin daha alırdık. Son iki. Ne yaptık abi? elli bir bin dört yüz altmış. Şimdi zararımızı çıkarttık. Önümüzdeki maça bakacağız şimdi. Umarım pişman olmayız abi bıraktığımıza. Bir hareket daha almamız lazım ki artıya geçelim. Aynısından bir daha yakalarsak tamamdır. Umarım pişman etmez. Hadi be oğlum. Of. Son spin. Ver lan işte buraya. bin x. yüz de olur. yirmi gönderdi.
Haydi birinci bin x'i gördük. İkinciyi de görelim, kaçalım. Burası olsa mesela. Artı beş geldi. dört şeker. Lan bari bir şeyler daha alsaydı. Bir işe yarardı en azından. Hadi. Tüh. Kaçırdık. Kaçırdık. İkinciyi kaçırdık abi. Artı beş geldi, hiçbir şey patlamıyor lan. Şuraya bak. Ver bin x'i işte. İndir lan. Son üç bari bahisi verseydin. Artı beş de verdin, hiçbir şey yaramadı. Son spin. Lan. İkinciye mi bastık, üçüncüye mi bastık ya? Karıştırdım ha. O adamlığı yapar mısın? O adamlığı yapar mısın? Of. Lan tam güzel yerlerde duruyor oyun ya. Bak bak. Bin. Bin. Lan ne ekranları kaçırıyoruz ha. Gözünü seveyim, pişman etme bizi. Bomboş gidiyor lan. Lan elli yüz bir şeyler ver bari. Heh, elli geldi, o da gitti. Al bir elli daha. Al bir elli daha. üç tane arka arkaya elli x satıyor.
Ya durduğu yerlere bak ya. Olmadı. Al. yetmiş. Uf. Bin yok mu lan? Pembe de kalsa o tadından yenmezdi. Son. Bir daha. Hadi gözünü seveyim, fişi çek şunun ya. Hadi lan. Kaçtı ya. Tüh. Ananı avradını eşek kovalasın. Ulan şuraya verecektin işte be. Bin. Lan gelse kaçarım ha. Tüh. Son iki. yüz ver bari. Oo. Çarpan. İşte budur be. İşte budur be. İşte budur be. Bekledik anasını satayım. Ulan bekledik ya. Bekledik abi. Bekledik abi. Sonunda ya. on numara beş yıldız yerde patladı bak. on numara beş yıldız yerde patladı abi. Ulan Yusuf Yusuf etti ben eldekinden ne olacağız dedim bak. Tam zamanında yapıştırdı. elli bir bin beş yüz tek kalemde. Tam zamanında düştü. Buradan da alamazsak var ya işimiz sıkıntıydı ha. Bayır aşağı gidiyorduk az kalsın. Fişek gibi oldu ya. Süper yerde düştü lan. Bir iki spin daha olsaydı arkasına bir şeyler daha düşürdü. Çünkü bu bin x'in arkasına hep bir combo mombo bir şeyler yapıyor. Efsane oldu. Son. Aa, artı beş geldi. Yapar mı lan o güzelliği? Genelde artı beşten bir şey alamıyoruz ama ne verirse kar.
Son iki. Süper oldu abi. seksen yedi bin. Bak elli binde bırakmayı düşündük. İyi ki de bırakmamışız, görüyor musun? seksen yedi bin. Tertemiz. Çekelim kaçalım abi. Kendinize iyi bakın dostlar. Allah'a emanet olun. Bundan sonrası uçurum. Bundan sonrası maceraya girer. Hiç hoplamayıp zıplamaya gerek yok abi. Eldeki avuçtakinden oluruz. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayınız. Oynadığım, güvendiğim yerleri yorumlar kısmına sabitliyorum dostlar. Soranlar için sahadayız bugün. Şansınız bol olsun.